Tamam orada. bir, iki, üç.
İşte ne edelim, ben de çobanlık yapıyorum onlarda.
Kayacak bir şey yok ya, gel abi.
Gel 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 gel. Bak arkadaşlar, arabaları buraya park ediyoruz ve yürüyoruz.
Evet, offroad'la başlıyoruz. Sevgili Zor Yollar izleyicileri, bu hafta Ankara'dan yola çıktık. Yunanistan gümrük kapısına, yani Yunanistan sınırındaki gümrük kapımız olan İpsala'ya geldik. altı yüz yirmi iki kilometre yol kat ettik. Bu yol gerçekten zor yol. Birçok seyircimiz de onu söylüyor. Ya diyorlar, siz dağda bayırda geziyorsunuz. Onlar mı zor yol? Gelin şehirler arası yolları görün. Bayramda özellikle gördük. Hakikaten zor yollar. Oralar asıl zor yollar. Çünkü insanlar ne birbirlerine saygı duyuyorlar, ne trafik kurallarını e, uyuyorlar, hiçe sayıyorlar ve maalesef yine onlarca ölüyle bayram sezonunu kapattık. Bugün biz burada niye bulunuyoruz? Bunun sebebi Hollanda'dan gelen konuklarımız var. Bu haftadan itibaren Hollanda'dan gelen altı aileyle birlikte yurdumuzun güzel noktalarını, bilinmeyenlerini, zor yollarını onlarla paylaşarak sizlerle paylaşacağız. Evet, artık İpsala'dan çıkışımıza az bir zaman kaldı. Turumuz başlıyor. Ümit, önce bir grubun profili hakkında nereden geliyorlar ve e, özellikleri nelerdir? Onun konuda seyircilerimizi bir bilgilendirelim.
Ee, şimdi bu e, misafirlerimiz Hollanda'dan geliyorlar. Hollandalı ve Belçikalı e, karışık. E, bunlar kendi aralarında böyle e, dünyanın çeşitli yerlerine giden insanlar. İlk defa da Türkiye'ye geliyorlar. E, onları Türkiye'de bir yirmi gün kadar gezdireceğiz.
Peki ne derecede zorlu yollar? Bu araçlar için uygun mudur bizim parkurlarımız, bizim zor yollarımız?
E tabii şimdi zaten kendileri de çok da zorlu olmasın e, dediler. Zaten e, misafirleri gördüyseniz çoğu böyle elli yetmiş yaş arasında. E, yani arabaları çok yakışıklı ve şık. Ama herhalde biraz böyle az zorlayacağız ama çok da fazla hani bellerine kadar çamura batırmayacağız.
Hı hı. Evet, bizim peki bu Zor Yollar programının ne derece etkisi oldu bu grubun gelmesinde?
E tabii şimdi e, Türkiye'yi gelmek üzere seçerken düşünüyorlardı hani Türkiye'ye geleceğiz falan diye ki biz de o zaman işte zor yolları yapıyorduk sizinle beraber. E, ben hemen onlara e, bizim web'teki, sizin daha doğrusu web'teki linkinizi gönderdim, yayın saatlerinizi gönderdim. E, önce çok korktular. Yok yok dediler, biz bu kadar zor bir şey yapmak istemiyoruz <laughs> dediler ama e, ülkeyi ve Türkiye'de nasıl o, e, bir e, arazi şartı olduğunu ve işte doğasının güzelliğini oradan görünce hemen gelmeye karar verdiler ve dört arabalardı, o arada altı araba olmuşlar.
Evet.
E, bu organizasyonun sahibinin dediğine göre de eğer dünyadaki bu global e, ekonomik kriz olmasaydı en az sekiz on araba geleceklerdi ve seneye herhalde öyle gelecekler.
Evet. Evet, seyircilerimizi artık bekletmeyelim, ekibi de bekletmeyelim. Yola çıkalım. İlk durak Gala Gölü, Gala Gölü kenarından Enes ve Keşan Gelibolu.
Yola çıkalım. Piknik, Enes, oradan Gelibolu, e, Eceabat, oradan Kabatepe'ye e, geçeceğiz.
Nasıl? Ee, dört, dört çarpı dört alalım tabii, değil mi?
Alın yani batak matak bir şey yok. Biz biraz önce geçtik çünkü test ettik, tamam. Evet, İpsala'dan yola çıktık. Hemen İpsala'nın çıkışından Enez'e, bu Gala Gölü'nün kenarından gitmeyi ve e, konuklarımıza burayı izlettirmek istedik. E, tabii bu arada öğle yemeği vakti geldi. Gala Gölü kenarında da bu muhteşem manzaranın eşliğinde bir öğle yemeği yiyoruz.
Çok güzel bir hoş geldin oldu yani.
Well, we're making a nice uh, salad with some uh, meat, some uh, potatoes, some uh, tomatoes, some bread, and some omelets.
Bugünkü menümüzde ton balığı, kaşar peyniri, zeytin, domates, biber. İlk gün biraz zayıf geçiyor ama bu da çok güzel böyle bir doğada.
Evet, ilk günü aldık sınırdan yolcularımızı. Hiçbir sorunumuz çıkmadı. Bütün evrakları da tamammış, her şeyleri. Kabatepe, Çanakkale Kabatepe e, orman kampına geldik. Burası tarihi Gelibolu Yarımadası'nın tam e, ortasında e, Orman Bakanlığı'na ait bir e, kamp ve karavan yeri. Yarın sabah buradan hareket edeceğiz. Biraz Gelibolu tarihi Yarımadası'nı gezip e, daha sonra e, Kaz Dağları'na doğru devam edeceğiz.
Evet, Kabatepe'ye geldik. İlk günün akşamındayız. Ee, konuklarımız orada. Kendileri e, nevalerini getirmiş. Onlarla e, akşam yemeklerini geçiştiriyorlar. Biz de bugün işte e, elimizden geldiğince sağ olsun Kazım ve Bece makarna yaptı. Ahmet'le e, Umut da salata yaptı. Onlarla bu akşamı, e, akşam yemeğimizi gayet zevkli ve güzel bir şekilde geçiştiriyoruz. Gece nasıl geçecek? Yarın sabah bunu da sizinle paylaşacağız. Efendim devam ediyoruz. Ee, şu anda gece saat artık on bir. İlk günün çekimlerini izliyoruz ve bir yandan montajlıyoruz. Ee, ancak böyle yaparsak bu yirmi günlük çekimin montajlarını size yetiştirebileceğiz. Çektiğimiz e, görüntüleri ilk gün hemen sıcağı sıcağına montajlayarak programı yetiştirmeye çalışıyoruz.
Burayı alalım mı Aydın abi?
Alalım alalım. Buradan iç görüntüden hemen e, dışa, o ilk geçişe keselim.
Tamam. Bunu su geçişlerin arkasına bağlıyorum.
Evet. Şu anda Galak Gölü'nün yanından geçişlerden görüntüler alıyoruz.
İkinci günün sabahında kamp hayatımızla günümüz başlıyor. Kahvaltımız güzel. Sucuk, yumurta, domates, biber ve peynir çeşitlerimiz var. Ee, gece benim ve Mahmut açısından pek rahat geçmemiş ama diğerler açısından rahattı. O da e, uyku tulumlarımız çok fazla geldi. Ondan dolayı bir e, rahatsızlık yaşadık. Bugün onu da çözeceğiz inşallah. Yola devam ediyoruz.
bin dokuz yüz on beş yılında e, büyük bir kahramanlık destanına dönüşen Gelibolu Yarımadası'ndayız. E, yabancı misafirlerimizi buraya getirmişken e, buraları da bir göstermek istedik. Gerçi kendileri Hollandalı, e, yani bu savaşa doğrudan iştirak etmemişler ama burası gerçekten çok etkileyici bir yer. E, biliyorsunuz bin dokuz yüz on beş yılında e, İngilizler ve onların bütün müttefiklerine karşı e, Türk ordusunun burada inanılmaz bir destanı e, söz konusu. Mustafa Kemal komutasındaki küçük Türk birliklerinin e, müttefiklerin ana kuvvetlerine karşı kahramanca dövüştüğü ve yüz binlerce insanın öldüğü e, tam e, yerlerdeyiz. Türk ulusunun kendisine saldıran düşmanı yendiği yerde e, ona rağmen gösterdiği ona saygıyı ifade eden çok güzel e, bir yer Gelibolu Anıtı. Yani yabancıların da e, anıtları ve şehitliklerinin olması ki özellikle yabancı misafirlerimizi buraya getirdik ki burada Türk ulusunun düşmanına karşı bile ne kadar şefkatli ve saygılı davrandığını e, göstermek için. Arkamda da Atatürk'ün hemen hemen her okunduğunda insanı ağlatan e, sözleri geliyor. Bu da gerçekten Atatürk'ün ve Türk ulusunun hakikaten ne kadar yüce ve e, alçak gönüllü bir ulus olduğunun en güzel göstergesi. Burada savaşmış olan tüm şehitlerimizin ruhları şad olsun. Hadi hayırlı günler.
Kaz Dağları'nda eski adıyla İda Dağı'nın Ayazma bölgesindeyiz. Homer İlyada'da Kaz Dağları'na bin pınarlı İda der. Hakikaten de Eylül sonu Ekim olmasına rağmen hala pınarlar akıyor. Ayazma'nın bir özelliği daha var. Ee, burası kutsal su olarak geçiyor. Burada rivayete göre e, meşhur güzellik yarışması yapılmış. Olimpos'ta tanrılar arasındaki bir düğün sırasında kıskançlık tanrıçası Iris masaya bir elma atıyor ve elmanın üzerinde en güzel kraliçeye yazıyor. Hemen Hera, Athena ve Afrodite elmaya sahip çıkmak istiyorlar. Ama Zeus akıllı bir adam. Hera karısı, Afrodit ve Athena kızları. Tabii böyle bir kavganın içine girmek istemiyor. Ve diyor ki buna karar verebilecek dünyadaki tek ölümlü e, insan İda Dağları'nda, yani Kaz Dağları'nda yaşayan Troya kralı Priamos'un oğlu Paris'tir. Zeus karısı ve kızlarını güzellik yarışmasının hakimi olarak dünyadaki en dürüst insan olarak bilinen Paris'e gönderir. Üç tanrıça Kaz Dağları'na varır ve Paris'in karşısına dizilirler. Hepsi kendince Paris'e rüşvet teklif eder. Hera, Zeus'un karısı olarak dünyanın yönetimini, Athena savaş tanrıçası ve e, öğrenmenin tanrıçası olduğu için ona komutanlık bilgilerini ve entelektüeliteyi, e, Afrodite de tabii aşk tanrıçası olduğu için ona dünyanın en güzel kadınını Ispartalı Helena'yı önerir. Eh, erkekler de tabii komutanlık ve e, entelektüelite yerine dünyadaki en güzel kadını seçip elmayı Afrodite'ye verir. Tabii hikaye bundan sonra Paris ve Helena'nın birbirlerine aşık olup Yunanistan'dan kaçarak Troya'ya gelmesiyle savaşın başlaması ve neticede Truva'nın yok olmasıyla sona erer.
Active Drive'ın sorumlusu bu turu düzenleyen Theo'nun aracındayız. Çok özellikli bir araç. Önce size Theo'yu tanıtalım.
Well, my name is uh, Teun Esleben. I've got a small uh, travel company called Active Drive, and um, we are
Biraz daha yaklaştır.
Theo Hollanda'dan geliyor.
specialized in four by four expeditions, uh, mainly to, uh, to Africa.
Hollanda'da e, Active Drive isminde bir firması var ama bu ikinci iş esasında.
But uh, well, this year I had to find a new uh, destination, and I choose to go To uh, the Orient,
E, esas işi danışmanlık yapıyor. Ama karısıyla Hollanda'dan çıkıp e, Afrika'da Cape Town'a kadar gidip işte Afrika'nın birçok yerlerini böyle arazilerle dolaşıp arkadaşlarıyla demişler ki niçin bunu ticari yapmayalım, çok sevdiğimiz şey. İşte iki bin üç yılından beri bu tür böyle ekspedisyonlar e, düzenliyor. Ama senede üç dört tane düzenliyormuş.
from uh, Holland to Cape Town in South Africa, all the way driving.
Esas diyor uzmanlık alanım Afrika ama e, Doğu'nun kapılarına gitmek istedim diyor.
And since then, I've got the
Yani medeniyetin beşiğine gitmek istedim diyor. Onun için de bu sene Türkiye'yi seçtim diyor.
Biraz aracın teknik bilgilerini paylaşalım seyircilerimizle.
Can you say a few words about this car and its technical
fire engine truck from yes, from Germany.
fire engine? Almanya'dan bir e, şey, e, itfaiye aracıymış bu aslında. Araç arazi olarak çok iyi donanımlı.
Since two thousand five, done uh, well, I've done about ten expeditions now, to Libya, to Morocco.
E, yüksek devir çekici var, ağır devir çekici var. E, ön arka diferansiyel kilitleri var, bir de orta diferansiyel kilitleri var.
Last year we did six.
A- arabanın arkasını çok güzel yapmış. E, onu da herhalde de izleyicimize paylaşacaksın. E, yani yok yok arkada. E, brülörü var, sıcak su elde edebiliyor. Mikrodalgası var, e, gaz ocağı var, dörtlü normal ocağı var, iki tane büyük ocağı var, buzdolabı var, derin dondurucusu var, lavabosu var. E, e, normalde diyor bu tür turlara gidenler diyor Hollanda'dan diyor, yani böyle peynir ekmek daha piknik vari yapıyorlar ama diyor ben diyor hani insanlara güzel yemek ve hızlı yemek yapayım istedim, istediğim için diyor bu düzeni yaptım diyor.
Buranın yerlisiyiz yani.
Evet, neyle geçinirsiniz?
Ev, evcileriz de.
Kestanecilikte mi?
Ha evcileriz de sırf kestanesinden geçiniyoruz yani.
He.
Ya, şimdi iki kişi nenelerimiz aylık aylık yok.
He. He. Çoluk çocuk ne oldu? He.
Emekli değiliz.
He.
Sırf kestaneden idare oluyoruz.
Başka gelirimiz yok. yirmi dört kestanemiz var.
Harcamamız bu.
Bir yıldan bir yıla yiyoruz.
Ha.
Yetiyor mu bari?
Ha, kestaneler aşı kestanesi.
Yettiği kadar.
Ziraat tarafından açtığı vardılar.
He.
Biz de arkasını getirdik. Az yamadı.
Şimdi peki bu kestaneyi böyle topladınız. Dikenle elle batıyor. Teyzem zaten eldivenle topluyor. Görüyoruz. Bundan sonra ne yapılıyor bu kestane?
Şimdi bak. Kestane oldu.
He.
Olduktan sonra çuvala koyduk.
Evet.
Beyaz un çuvalları bak, un çuvalı, un yazıyor.
He.
Bunları şuraya dizeriz böyle.
He.
Ondan sonra bitirdikten sonra kestanelerin yani toplamasını. Ondan sonra bunları biz eldivenle var.
He.
Diken batmamak için. Eldivenlerle çıkarız. Bunları satış yaparız.
Bak beyaz oluyor. Bunlar çuvalın içinde siyahlaşır. Bunu biz ha, örteriz.
Ha, kendiliğinden siyahlaşacak. Şimdi acı mı?
Yok, acı değildir de.
Kabuğu son derece ince şu anda. Bakalım tadını bir.
Güzel, bizim için olmuş. Çoluk çocuk yok mu teyze? Sen yapıyorsun bu işi.
Çoluk çocuk elma yapıyor köyde.
Ha.
Bizim onlara faydamız yok, bundan bize faydası yok. Ne yapalım?
Maşallah ama kaç yaşındasın?
Kaç yaşındayım? Bel yamuldu, yetmiş.
Maşallah, vallahi ne güzel. Kendi, kendi.
Hep böyle işlerde.
Zor Yolların bu özel bölümlerinde Hollandalı konuklarımızla birlikte olmaya ve ülkemizin doğal güzelliklerini, tarihi değerlerini tanıtmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın efendim.